Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Amin. Değerli meslektaşlarım, kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın ki çektiğimiz videolarda haberiniz olsun değerli kardeşlerim, birbirimize yardımcı olalım. Evet, şimdi Haziran ayındayız. Haziran ayında yapılması gerekenleri anlatmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, çünkü Haziran ayı bizim için çok önemli. Arılarımız için de çok önemli. Bunları düzenli kontrolünü, yavru kontrolünü, petek eklemeyi yapmazsak, suyu, ve arı taşımayı gerekiyorsa taşımazsak nasıl yaparız? Taşırsak nasıl olur? Taşımazsak da değerli kardeşlerim, bunu Haziran ayında yapılması gerekenleri detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, Haziran ayında birinci olarak ilk on beş günde arı en azından üç günde bir düzenli bir şekilde kontrol ediyoruz. Kontrol ettiğimiz zaman neye bakıyoruz değerli kardeşlerim? Bal akımı geliyor mu? Ya da arının balı var mı? Ana arı nasıl yumurta atıyor? Düzenli yumurta atıyor mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Kapalı petek gözlerinde delik var mı yok mu değerli kardeşlerim? Çünkü bunlar yavrusu e, e, varova sebepli oluyor. Hastalık var mı diye kontrolleri yapıyoruz değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle hastalık yok. Herhangi bir şey yok. Arımızı kontrol ettiğimizde değerli kardeşlerim, meme yaptıysa değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? Mesela meme yaptı, bugün temizlediniz. üç gün sonra tekrar kontrol ettiniz. Yine meme yapmış, ana yüzü yapmış. Bunu da temizlediniz. Üçüncüye gene yapıyor. Değerli kardeşlerim, üçüncüye ne yapacağız? Mesela Haziran ayında meme yapan arıyı ya böleceğiz değerli kardeşlerim ya da memeleri temizleyeceğiz. Bir tane meme ya da iki tane yan yana olanı bırakacağız. O arıyı bir daha ellemeyeceğiz değerli kardeşlerim. Kendi anasını değiştirsin. Çünkü başa çıkılmaz. Ama temizledin, bir daha meme yapmadığı zaman da zaten gerek kalmıyor değerli kardeşlerim. Eğer meme yaparsa bu şekil. Şimdi kontrollerin sırasında önemli olan zaten arı oğula meyil etmemesi için ne yapmamız lazım? Düzenli bir şekilde çıta, çerçeve eklemeliyiz değerli kardeşlerim. Bal akımı ortalama zaten havalar, yani mesela burada ayçiçeği, ayçiçeği de açmamış, yine de bal az da olsa geliyor. Mesela ıhlamur açmış, böyle az da bal gelse, böyle güzel havalarda yani beslemenize gerek yok. Ama yağmur varsa değerli kardeşlerim ne yapıyorsunuz? Az bir besleme yapıyorsunuz.
Yani bunlar olmazsa olmaz değerli kardeşlerim. Çünkü arı içerideki hazır olan balı tüketir. Ana arı yumurtlamayı keser. Yani bu düzen bozulduğu zaman bal akım dönemine doğru zayıf arılarla girmiş oluruz değerli arkadaşlar. Burada ortalama iki hafta sonra ya da yani bir hafta içinde ayçiçeği hepsi açacak. Biz ne yapacağız değerli kardeşlerim? Düzenli bir şekilde petek ekleyeceğiz. Petekle eklerken bu dönemde de değerli kardeşlerim kesinlikle varova organik şekilde yani kekik naneyi sıkacağız. Arıların suyuna dikkat edeceğiz. Çünkü su da bal kadar önemli değerli kardeşlerim. Mesela arılımda eğer bu bölgede yakında üç met-, üç yüz metre ve hatta beş yüz metre ve hatta yani fazla da uzak olmaz. Yani arılımızda su olması bal kadar önemli değerli kardeşlerim. Arımızı kontrol ettik. Peteğini düzenli verdik değerli kardeşlerim. Memeyle memeyi kontrol ettik, kestik. Ya meme artık yapmadı, yaparsa bırakıyoruz ya bir tane meme kendine ana yapsın diye değerli kardeşlerim. Şunu da yapabilirsiniz. Atıyorum bu arınız meme yaptı. Siz iki tane meme yan yana bıraktınız bu kendi ana yapsın diye. Anasını da ayırabilirsin. iki üç çıtayla kenara alırsın. Ona da devamlı yumurta attırırsın, çalıştırırsın. Bu ana çıkıp çiftleşip yumurta atana kadar bu genç ana tuttuktan sonra o anayı da imha edip buraya birleştirebilirsiniz değerli kardeşlerim. Ya da bunu sonbaharda yaparsınız. Ben genellikle onları sonbaharda birleştiriyorum. Çünkü devamlı arıyı çoğalsın diye. Bizim arı, tarlacı arılara ihtiyacımız var. Bal akım döneminde olsun, kışa girerken arı güçlü olmalı değerli kardeşlerim. Ve bunları yaptıktan sonra bal da geliyor değerli kardeşlerim. Düzenli çıta ekliyoruz. Düzenli çıta eklediğimiz zaman arı fulde mesela arı sırlamış, bir tane çerçeveyi doldurmuş, sırlamış. Bu çerçeveleri alıp yerine ham petek koyabiliriz değerli kardeşlerim. Yeniden örsün. Mesela üçüncü katı atmanıza gerek yok. Bazen biz ne yapıyoruz? Mesela böyle tek katlı olarak da kullanıyoruz. Ben bazen üç kere de gezdirdiğim oluyor değerli kardeşlerim. Süzüyorum, alıyorum o peteği. Ya ham varsa elimizde örülü petek veriyoruz. Yoksa onu alıyoruz, balı süzüyoruz. Tekrar aynı çerçeveyi de verebiliyoruz değerli kardeşlerim. Bal akım döneminde fazla arıya petek ördürülmez yani. Petek ördürüldüğün zaman Yani ne olmuş olur? Verimin düşer değerli kardeşlerim. Ben bu sene arıyı çok böldüm. Ne yapıyorum? Hazır örülü petek verdiğimiz için daha çok faydalanıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, Haziran ayında düzenli kontrol, petek ekleme, meme kontrolü ve suyu ve varova için e, organik bir şekilde nane, kekik, bitkisel yağlar, işte körükte yaktığımız şeylerle değerli kardeşlerim bunları düzenli bir şekilde yaparsak ne yapmış oluruz? Hem arımızı e, şeyden korumuş oluruz, oğula gitmekten, hem daha düzenli verim almış oluruz. Evet arkadaşlar, bu Haziran ayında bunları yaptıktan sonra mesela arınızı da taşıyabilirsiniz. Sizden yani beş kilometre, on kilometre fark etmiyor uzakta mesela bir çiçek var. Herhangi bir çiçek. Mesela biz Karaçalı'ya götürüyoruz. Sonbaharda Püren'e götürüyoruz. Değerli kardeşlerim, yani öyle bir bitki, akasya olur, ıhlamur ağacı olur, fark etmez yani. Bunların ormanlar var yani, oluyor. Bölgelerde oluyor. Götürebilirsiniz değerli kardeşlerim. Yani arınızı oradan daha düzenli bir bal almış olursunuz. Mesela ben Karaçalı'ya götürdüm. Arı bir hafta çalıştı Karaçalı'da balla değerli kardeşlerim. Yani o bir haftada var ya arı çok aşırı gelişti değerli kardeşlerim. Yani üçer çıta neredeyse bal topladı. Değerli kardeşlerim, bunları yapabilirsiniz. Ama arılığınızda tutacaksanız da işte yağmurlu havalarda kesinlikle az bir besleme yapacaksınız. Besleme yapmazsanız hazır olan balı tüketir. Arı da, ana arı da yumurtlamayı keser ya da azaltır. Bu sefer ne olmuş olur? Arının hızını kesmiş olursunuz değerli kardeşlerim. Yolunu kesmiş olursunuz. Yani arı ilerlemez. O yüzden beslememiz, yani biz iki yüz üç yüz gram besleme yapıyoruz ki bu arıya destek yani. Zaten arı ortalama günlük iki katlı bir kovan neredeyse yani yarım kilo bal tüketiyor. Çünkü o yemezse de olmuyor değerli kardeşlerim. Hem yaptığımız şerbetleri, yani öyle havalarda arıyı beslediğimiz zaman ufak bir besleme, zaten biliyorsunuz kekikli yapıyoruz. Elma sirkesi koyuyoruz, limon koyuyoruz. Bunlar hem arımızın hastalıktan koruyor, hem az da olsa yavru atma anı, ana arı yavru attığı için arı yavruları besliyor. Hazır olan balı da tüketmemiş oluyor değerli kardeşlerim. Ve su, bunları anlatmıştım değerli kardeşlerim. Bunları düzenli bir şekilde bu uygulamaları yaparsanız arınızın nasıl geliştiğini, nasıl fark ettiğini, nasıl da balı daha fazla getirdiğini göreceksiniz değerli arkadaşlar. Evet, ne fayda değerli arkadaşlar? Haziran ayında yapılması gerekenler bunlar.
Düzenli bir şekilde kontrolden sonra arınız en iyi şekilde bir bakıcı, yani bu şekil arınıza baktığınız zaman değerli kardeşlerim, yani verimi de artar. Çok da güzel bir verim alırsınız. Arınız da güçlü ve sağlıklı olmuş olur. Evet, ne fayda değerli arkadaşlar. Bu konuyu da böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.